Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz bütün hastalıkları iyileştiren Hatem hakkında olacaktır. Uzuvunda, bedeninde veya maddi ve manevi olsun, herhangi bir hastalık bulunan kardeşlerimiz bu hatemi uygulayın Allah'ın izniyle. Birkaç gün içinde hastalığın Allah tarafından büyük bir şifaya kavuştuğunu kendiniz de şahit olacaksınız. Yayına geçmeden evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Evet, kıymetli kardeşlerim, bu mübarek esmanın, Hatem'in, ismi şerifin özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu ismi celiline devam eden güzel bir hayat içinde yaşar. Evet, dört gün, dört gün içinde bıkmadan, yani usanmadan bunu ölçüsüne uygun, ölçüsüne yani sayısına uygun bu mübarek ismi celileyi okumaya devam eden kimse Allah'ın izniyle sıkıntı ve ziyana uğramaz. Musibet ve sıkıntılardan kurtulmak için bu mübarek ismi şerifi çok okunmalıdır. Hastalık ve stres psikolojik olarak, evet psikolojik olarak hastalığı bulunan ve sıkıntılardan kurtulmak için okunmalıdır. Eşinde özellikle soğukluk yaşayan, aralarında soğukluk olan eşler ne yapacak? Bu ismi şerifi kalbinde zikredecek, Allah'ın izniyle eşi tarafından sevilir. Temiz bir kalp ile bu ismi şerifi zikreden kimselerin dilek ve maksatları gerçekleşir. Herhangi bir dileğimiz var, bir duamız var. Bu dileğin ve duanın gerçekleşmesini Allah'tan talep ediyoruz. Ve bu duayı defalarca yaptık, sonuç alamadık. Ne yapacağız? Bu ismi şerifi sayısınca zikredeceğiz. Allah'ın izniyle dilek ve maksatlarımız gerçekleşecektir.
Herhangi hasta olan, hastalanmış, herhangi bir hastalığa muzdarip yakalanmış, ne yapacak? Onun üzerine bu ismi şerif sayısı adedince ne yapılacak? Okumaya devam ederse Allah'ın izniyle şifa bulur. Bunun az sayısı iki yüz bir kardeşlerim bu ismi şerif. Allah'ın izniyle bu ismi şerif günlük üç yüz on üç defa hasta üzerine okunursa şifa bulur. Eğer hastalık halen devam ediyorsa her gün bir bardak içme suyuna bu esma üç yüz on üç defa okunur ve o su hastanın elleri, yüzleri yıkanıp ve bir kısmını da içerse Allah'ın izniyle şifaya kavuşur. Bu ismi şerifin hatemini Cuma günü öğle namazından sonra çizgisiz bir kağıt üzerine misk ve amberle yazılıp ve arkasında iki yüz bir defa da bu ismi şerifi okunursa Allah'ın izniyle her türlü hastalık ve belalardan Yüce Allah muhafaza eder. Kendisine herhangi bir hastalık varsa Cenab-ı Hak tarafında şifaya nail olunacaktır. Bu ismi şerifi fasıl vermeden okuyan kimse kısa zamanda elini herhangi bir ağrıyan bir yere, herhangi bir yerinde bir ağrı var, bir sızı var. Bu ismi şerifi üç yüz on üç defa okuyacağız ve elimizi ağrıyan, hastalık olan yere koyacağız. Allah'ın izniyle ağrıyan bölge biiznillah yok olacak ve o kimse hastalıktan kurtulur. Kıymetli kardeşlerim, özellikle bu esmayı sabah namazından sonra, sabah namazından sonra abdest aldığımız suyun üzerine okunursa, o suyla abdest alınırsa temiz bir leğen içinde ve o su leğenin içindeki abdest suyla ayak basılmayan bir yere dökülürse biiznillah azaları tamamıyla şifaya kavuşur. Bu hatem-i şerifi virt edinen Allah'ın izniyle yüzde doksan dokuz inayetiyle hastalığı olan bölgeye bir bardak suya okunup o su ile yirmi bir gün yıkanırsa biiznillah sıhhati yerine gelir. Bu ismi şerife devam eden kimse maddi ve manevi bütün zaruret ve yoksulluklardan da kurtulur. Ayrıca bunun vefkini yazarken bu esmanın tesirinin daha seri olması için kıymetli kardeşlerim, bu esmayı ya mucib esmasıyla zikretmek daha uygun olur. Bütün esmalar için geçerlidir bu. Çünkü ya mucib ya Rabbi duamı kabul buyur. Bir nevi Allah'tan daha seri bir dua istemektir.
Bu hangi esmadır? Bu esma kıymetli kardeşlerim Ya Nafi'u Celle Celaluhu. Evet, Ya Nafi'u. Sonu ayn, boğaz harfidir. Yani siz orada I ve U okunmayın Türkçe'de, çünkü ayn harfi olmadığı için okurken Ya Nafi'u boğaz harfi, ayn harfini muhakkak telaffuz edelim. Okurken dediğimiz gibi Ya Nafi'u Ya Mucib olarak okunursa biiznillah tesiri daha hem erken hem de tesirli olur. Hem de sonuç daha hızlı olur. Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz bu akşam Ya Nafi'u Celle Celaluhu esmasının üzerineydi. Rabbim cümle hastalara bu esma Hatem hürmetine şifa ihsan eylesin. Geceniz mübarek olsun. Sahurunuz bereketli, hayırlı ve sıhhatli olsun. Allah'a emanet olun.